Bonjour kültürün ve sanatın nabzını tutmaya devam ediyor. Paris'in meşhur Louvre Müzesi'ni bilmeyeniniz yoktur. Şimdi sizleri onun kadar değerli ve görkemli bir sanat merkezine götüreceğiz. Neredeyiz? Orsay Müzesi'ndeyiz.
Bu hafta sizlere Paris'te Louvre Müzesi kadar değerli, bir o kadar da özel bir müzeyi, Musée d'Orsay yani Orsay Müzesi'ni ekranlarınıza getireceğiz. Şimdi gözünüzün önüne Haydarpaşa Garı'nı getirin. Neden mi? Çünkü burası da vaktiyle önemli bir tren garıymış Paris için. Güneydoğu'ya kalkan bütün trenlerin ilk ve son hareket noktasıymış. Ama Paris'i yönetenler buranın işlevini kaybettiğini düşünmüş olacaklar ki garı devre dışı bırakmışlar. Yıkılsın mı, otel mi olsun tartışmaları sürerken müzeye dönüştürülmesine karar verilmiş. Ve sonuç muhteşem bir müze ortaya çıkmış. Barındırdığı kültür-sanat objelerinin kıyaslamasını ayrı tutarak her şeyden önce bu müzeyi gezmek çok daha kolaydır. Hatta üst katlara çıkıp ana hole baktığınızda tüm eserleri görmüş olduğunuz hissine kapılıp içinizi rahatlatabilirsiniz. Bu müzede özellikle bin sekiz yüz kırk beş bin dokuz yüz on beş dönemi arasını kapsayan Fransız sanat eserlerine ağırlık veriliyor. Ama onların yanında bu dönemde sanat dünyasına yön vermiş diğer önemli isimlerden de harika örnekler var.
On dit que le destin se moque bien de nous, qu'il ne nous donne rien et qu'il nous promet tout. Paraît que le bonheur est à portée de main, alors on tend la main et on se retrouve fou. Pourtant quelqu'un m'a dit. Mais encore, c'est quelqu'un qui m'a dit que tu m'aimes encore, serait-ce possible alors?
Monet, Renoir, Cézanne, Gauguin, Van Gogh ve pek çok sanatçının birbirinden müthiş tabloları ve pek çok önemli heykel Orsay Müzesi'nde nefis bir sunumla sergileniyor.
Serait-ce possible alors?
Müzedeki kalıcı sergiler kadar geçici sergiler de ilgi çekici olabiliyor.
Mais qui est-ce qui m'a dit que toujours tu m'aimais?
Müzeye ilgi yoğun.
Je ne me souviens plus, c'était tard dans la nuit.
O yüzden kapıda epey bir kuyruk beklemek zorunda kalabiliyorsunuz.
J'entends encore la voix, mais je ne vois plus les traits.
Dediğim gibi tüm beklemelerinize değiyor.
Il vous aime, c'est secret, lui dites pas que je vous l'ai dit, tu vois, quelqu'un m'a dit.
İçeri girdiğinizde önce müze shop var. Buradan sonra da bilet kontrolü kapısından geçip müzenin ana salonuna girmiş oluyorsunuz.
Mais encore, me l'a-t-on vraiment dit?
Buranın vaktiyle bir tren istasyonu olduğunu bilmek içinizde garip bir duygu uyandırıyor ve korunup müzeye dönüştürüldüğü için mutlu oluyorsunuz.
Mais encore, serait-ce possible alors? On me dit que nos vies ne valent pas grand-chose, elles passent en un instant comme fanent les roses. On me dit que le temps qui glisse est un salaud, que de nos tristesses il s'en fait des manteaux. Pourtant quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore. C'est quelqu'un qui m'a dit que tu m'aimes encore. Serait-ce possible alors?
Mmh, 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 mmh.